Bursa'da trafikte iki kadın sürücü öyle bir kapıştı ki biri diğerine çarptı, diğeri aynayı parçaladı.
Niye çarpıyorsun sen bana? Et sensin o. Yürü. Et, ben de ediyorum, hadi.
Osmangazi'de yol verme tartışması saniyeler içinde kavgaya dönüştü. Kadın otomobil sürücüsü tartışma sırasında motosikletliye aracını sürüp çarptı. Dengesini zor toparlayan motosikletli ise öfkesine yenilip aracın aynasına vurdu. İki taraf sokak ortasında birbirine bağırırken trafik kilitlendi. Tüm yaşananlar kask kamerasına anbean yansıdı.
Trafikte seyir halindeyken orta şeritten gidiyordum ve arkada bir aracın beni sıkıştırdığını fark ettim. Motor küçük bir araç gibi şeritte tamamen yer kaplamadığı için bir kısmı boşta kalıyor. Bu durumdan dolayı araç boş zannediyor, öne geliyor. Kadın beni sıkıştırdı. Sağa kaydım, o tekrardan geldi. Tekrar sağa kaydım, baktım tekrardan geldi. Bu sefer kameramı açtım. Kameram normalde kapalıydı. Görüntüleri kayıt altına almak istedim. Arkadan bana şeyler söyledi. Aramızda münakaşa oldu. Araç ilerlerken önümdeki araç, ben de orta şeride tekrardan girdim. Girer girmez arkadan bana çarptı. Sinirime hakim olamadım. Aracın aynasına ufaktan dokundum. Sonrasında bana hakaret etti. Şikayette bulunmadım. Şikayette de bulunmayacağım. Bence yaşanmamasını istiyorum.